Aşağılık kompleksi, kişinin kendisini sürekli olarak başkalarından daha değersiz, yetersiz veya küçük görmesi durumudur. Peki aşağılık kompleksi belirtileri nelerdir? Sürekli başkalarıyla kıyaslama yapmak. Ben yapamam, ben değersizim gibi sık tekrarlanan düşünceler. Övgü ve takdiri kabul edememek. Sosyal ortamlarda geri planda kalma, çekinme, küçük hataları bile büyütüp tamamen başarısızım diye düşünmek. Başarıyı şansa, başarısızlığı ise kişisel yetersizliğe bağlama. O durum farkındalık ve küçük adımlarla aşılabilir. İşte sana yardımcı olabilecek adımlar. Fark et ve kabul et. Ben değersizim diye düşündüğünde bunun bir inanç olduğunu fark et. Bu düşünce gerçeği değil, sadece zihnindeki eski bir sesin tekrarını temsil ediyor. Kıyaslamayı azalt. Sürekli kendini başkalarıyla karşılaştırmak aşağılık kompleksini besler. Her insanın yolculuğu, şartları ve başlangıç noktası farklıdır. Tek kıyasın dünkü sen olsun. Güçlü yönlerini yaz. Başarılı olduğun şeyleri ve küçük de olsa gurur duyduğun adımlarını not et. Günlük olarak bugün kendimle gurur duydum çünkü diye bir cümle yaz.
Mükemmelliyetçilikten uzaklaş.
Ya hep ya hiç düşüncesi yerine küçük gelişim adımlarını kutla. Yanlış yapma hakkını kendine tanı. Hatalar öğrenmene vesiledir. Kendini onayla. Başkasının aferinine ihtiyaç duymadan kendi kendine iyi yaptım de. Ayna karşısında gülümseyip kendine basit cümleler kurabilirsin. Değerliyim, yeterliyim, olduğum haliyle kabul ediyorum. Sağlıklı sosyal çevre kur. Sürekli seni küçümseyen insanlardan uzaklaş. Destekleyici, motive eden, sana güven veren kişilerle vakit geçir. Küçük başarılarla özgüvenini besle. Her gün yapılacak küçük hedefler belirle. 20 dakika kitap okumak, 10 dakika yürüyüş yapmak gibi. Bunları tamamladığında kendine gördün mü yapabiliyorsun de.
Profesyonel destek al. Eğer düşünceler çok yoğun ve yıkıcı hale geldiyse bir psikolog veya terapistten destek almak çok faydalı olur. Özellikle bilişsel davranışçı terapi bu konuda oldukça etkilidir.
Aşağılık kompleksini kırmanın özü şudur: kendi değerini başkalarının onayına teslim etmemek. Değerli olduğunu başkalarının gözlerinden değil, kendi içinden görmeyi öğren.
Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu konularda daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın.